What happens? What?
Then we will kill you.
Bu neydi ya? Gerçekten böyle bir arama beklemiyordum. Küçük bir kız kaybolduğunu ve annesini aradığını söyledi. Ve bir anda kahkaha ve çığlık sesleri koptu. Gerçekten çok garip. Sizce Angela neden bize böyle bir numara verdi? Umarım bu kişi sonradan başımıza bela olmaz. Siz bu konuşma hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce neden seni öldüreceğim gibi şeyler demiş olabilir? Ben bilemedim açıkçası. Herkes fikrini yorumlara yazsın bakalım. Bu videomuzu sevdiyseniz, videomuzu beğenirseniz çok iyi olur. Belki diğer videoda sizin sorularınızı da sorarız. Ayrıca abone olmazsanız video serimizin devamı gelmeyecektir. Bilginize arkadaşlar. Abone olunca bir şey kaybetmiyorsunuz. Son olarak bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip ederseniz yeni videoyu ilk siz öğrenebilirsiniz. Umarım tüm bunları yapmışsınızdır. Diğer videomuza kadar hoşça kalın, bilgili kalın.